Merhaba arkadaşlar, ben Ozlem. Bugün GeoGuessr'ın çok merak ettiğim Spooky modunu oynayacağım. Bakalım beni nasıl konumlar bekliyor, ben neler yaşayacağım. Hadi şimdi başlayalım. Böyle iyi, bence böyle iyi, çok korkmayız. <laughs> Korkmayı seven biri değilim. Day one. Hadi bakalım başlıyoruz. Catch you falan. Run. Run. Tamam. Ah, geliyor, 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 geliyor. Malezya'dayım diyorum. Evet. Aa, Malezya, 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 Malezya. Aa. Şimdi, aa, Güney Amerika değil mi burası? Bir dakika. Güney Amerika olabilir. Neresi olabilir? Kolombiya mı tıklasak? Aa. Evet, yanlış. Hindistan mı ya burası? Bir dakika. Hindistan olabilir mi? Değil ya. Dur bakalım. Ah, you fail diyor. Neresi ya bu? Bir dakika. <laughs> O kadar kötüyüm ki. Malezya değil mi ya? Filipinler ya. Geliyor bu arada. Aa, İspanyolcaya benziyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır, haritayı düşürdüm. Hayır, geliyor, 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 geliyor. Ah, Peru, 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 Peru falan değil de. Afu. Filipinler. Neresi burası ya? İspanyolca var. Abi. Bir dakika. Bolivya mı? Yok değil ya. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Game over. Neresiydi burası arkadaşlar? Neresiydi? Ben, bu arada ben de bağırdım korkudan. Ben biliyordum. İlk günden öleceğimi biliyordum ama denedim şansımı. Ruanda çıkmış ya. Bir şey söyleyeyim mi? Kenya'ya bassaydım daha yakındı. Yemin ediyorum. Ruanda hiç aklıma bile gelmedi. Evet, berbat bir <laughs> Spooky oyununa hoş geldiniz. Don't let him catch you. Okay. Ee, ya kolay şey zannettim ha. Meksika mı burası? Arjantin olabilir arkadaşlar. Arjantin diyorum ya. Bir dakika. Arjantin olabilir mi burası? Ha? Bence Arjantin olabilir ya.
Evet. Ha, Montevideo'ymuş. Tamam. Tamam. Okey. En azından Day two'ya geldik. Hadi bakalım. Geldi yine. Türkiye gelse ya arkadaşlar. Burası neresi? Burası ee, Katar, Katar olabilir mi ya? Abu Dhabi de olabilir. Katar olabilir aslında. Dur bakalım. Search, hmm, Sheikh Rashid Street falan diyor. Ben bir şey deneyeceğim. Ee, U A E deneyeceğim. Şu taraflar belki olabilir. elli metre değil mi? Güzel, tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Mindfulness'ta galiba hani iyi şeyler düşünerek kendimizi motive etmeye çalışıyoruz ki ekranda biraz daha düzeliyor. Şu ne plakası bu? Avrupa plakası mı? Avrupa gibi burası ama şey de belli olmuyor. Burası Finlandiya, Almanya falan gibi geldi ama olmayı da bilir. Finlandiya gibi. Şöyle. Finlandiya gibi ya. Finlandiya'ya tıklayacağım galiba. İsveç, Finlandiya gibi geldi. Finlandiya'ya tıklayacağım. Şöyle. Aa, off oldu. Bir dakika. Norveç olabilir mi? Norveç geliyor. Geliyor. Allah Allah Allah. Of. Aa, Norveç bir dakika. Norveç değil. Aa, <laughs> öleceğiz galiba. Öleceğiz. Evet. Game over. O hangi dildi ya? Ama bir dakika, İzlanda olsa İzlanda'da şey harfi var. D gibi bir harf var. Neyse. Day one. Üç gün falan hayatta kaldım ya ben. Haydi bakalım. Neler olacak şimdi acaba? Hangi ülkedeyiz? Sri Lanka mı? Amerika mı? Amerika gibi. Bir dakika. Aa, Florida falan gibi geldi bana ya. Kaliforniya kısmı da olabilir ama Hawaii değildir değil mi ya? Dur bakayım. Şurada şu truck'ta bir şeyler yazıyor da. G F S nokta com bilmem ne. Neyse ya arkadaşlar. E, Florida falan diyeceğim. Olmazsa ikinci tahminimde Kaliforniya kısmı ya da Hawaii falan olacaktı. Ki iyi bari Miami'ymiş. Direkt Miami'ye tıklasaydım keşke.
Evet. Geldik yine ücra bir yere. Burası neresi? Burada ne yazıyor? İngilizce var. You fell. İrlanda mı diyeceğim de niye İrlanda olsun ki? George falan yazıyor. Avustralya olabilir mi ya? Avustralya ama Amerika gibi değil mi? Amerika gibi ya bayağı. Binalar falan. Ama plakalar şey uzun. Avustralya ya burası. Avustralya'ya gideceğim arkadaşlar. Sydney, Melbourne falan. Sydney'e mi gitsem? Hadi Sydney'e gideyim. Melbourne falan. Awful mu? Yeni Zelanda mı? Aa! Neyse gibi bir şeyler dedi. Hayır, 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 hayır. Kaybetmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Allah'ım belası. Hayır, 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 hayır. Ya, ya kaybettim, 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 kaybettim. Tıkla, tıkla, Allah belası, tıkla. Tıklasana. Ya niye tıklamıyorsun ya? Niye tıklamıyorsun? Of, of, of. Sinir oldum. Neresiymiş? Aa, şey, Pretoria tabii South Africa'ymış. Ay bu videoda kendime çok sinir oldum. Ya ben panikleyince bir şey yapamı- yapamıyorum. Panikleyince berbat şekilde panikleyen bir insanım. Yani şu an konuşmam da çok şey oldu. Bir dakika. Bir İngiltere diyecektim ama vazgeçtim. Hmm, hmm, bir dakika, bir dakika. Tabela gördük. Norveç mi? Wengen. A- bir dakika. Şey olabilir. Avusturya, İsviçre falan olabilir. İsviçre deneyeceğim. İsviçre neredesin? Buraya gel. Neresi? Almanya. Ne? Norveç, Norveç. Ama bir şey diyeceğim. O uzaklıkta hani saydı bunu mesela ama şeyi saymadı. Yeni Zelanda ile Avustralya'yı yan yana, onlar onu saymadı. Uzak diye galiba. Smetnika. Aa burası şey Polish ya bu. Bir dakika. Polonya dili ya bu. Varşova tarafı olabilir mi? Uzaklık nasıl okunuyorsa. Bittersweet. Chris Monster Starting Distance by on beş. on beş metre mi?
Garlic deodorant. Wasted by scan with Ronaldo. Bunu alalım ya. Use de. <laughs> Sarımsak gibi kokalım da canavar bizden şey uzak kalsın. kırk metre. Bize yaklaşamaz değil mi? Emin miyiz? Şimdi burası Hollanda, İngiltere falan gibi geliyor bana. İngiltere ya burası. Dümdüz İngiltere yani. Allah'ım Allah'ım. Ortaya atacağım galiba. U S de olabilir. Oo. Şimdi burası neresi? Avrupa ama neresi burası? Bulgaristan falan mı ya? Değildir herhalde. Şu şehir yapısı bana çok o taraflarmış gibi geldi ama bilemeyeceğim. Polonya falan mı ya yine? Olabilir bakalım. Aa bir dakika. Ru, Rusya, Russia. Ay! İkide bir beliriyor karşımda zaten. Ya bak. Ya git şuradan be. Manyak. Lan bir Rusya'ya tıklayacağım. Tıklayamadım. Rusya, Rusya, herhangi bir yer. Rusya, Rusya, Rusya. Abi Rusya zaten uzak ülke ya. Tamam. Süper. İyi bari. Biraz daha <laughs> uzattık. Şimdi Habitex Baltik mi? Al Ala. Burası İsveç gibi geliyor bana ya. Reykjavik, Keskus falan. Yani aa dur. Estonya'da olabilir ama ben bir İsveç deneyeyim. Estonya'da olabilir. Dümdüz Estonya'ymış ya. Keşke Estonya'ya tıklasaydım. Bu işe yaramıyor ki ya. Bari bunu alalım. O işe yaramıyor ki. Onu aldık, kullandık, işe yaramadı. Ne oldu? Aha. Ee, şey Hollanda ya. Nasıl guess yapacağım? Heh. Dur. Hollanda burası. Hollanda olabilir mi ya? Olabilir biliyor musun? Dur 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 dur. Hollanda olabilir burası. Yes. Hollanda mı? Budapeşte. Tamam.
Şimdi geldik yine. Amerika'ya mı geldik? Nereye geldik? Buraya mı yazıyor orada? Fransa olabilir, evet. Fransa galiba. Buraya falan yazıyor. Fransa'ya gideceğim direkt arkadaşlar. Dur bakayım. Paris'e gidelim ya direkt. Dur bakayım ne yazıyor? Brüksel falan mı? R yazıyor diye direkt Fransa'ya gidelim. Kenya falan mı? Bir dakika, biraz ileriye gidelim de Fransızca falan var mı? Ona bakmamız lazım. Yok ya. T S diyor. Bir dakika, Senegal burası. Biraz hızlı. Aa, evet işte bunu biliyordum ya. Ya kolaysa var ya hemen hemen böyle bir şey yap, yaptırıyor. Bak bak bak. Ya tövbe yarabbim, hadi. Ver bana haritayı ver. Niye haritayı düşünüyorsun? Manyak mısın sen? T S'e git, T S'e git. T S nerede? T S nerede? Aman. Şurada T S'ler. <laughs> İyi bari, iyi bari. Şunu alalım ya. Niye düşmek için şey yapalım ki? Harita gaming haritası şey. Bu, bu ne? Bu nedir acaba? Yeni Zelanda mı yine? Aa, arabanın üstünde papatya vardı, gördünüz mü? Yeni Zelanda. Yine tabii yine yine haritayı düşüreceğiz yani. Çok panik olmaya başladım. Yeni Zelanda burası. Ay, git başımdan. Wellington'mış ya bir de. Ya of of of. Ya git. Git lan. O kadar sarımsak kullandık. O kadar sarımsak kullandık. Git başımdan. Neyse ki evet. Oo, D sekize kadar gelmişim. Tamam. Evet. Siz bu mod hakkında neler düşünüyorsunuz? Ben bu modu sevdim. Bakalım bu modu oynamaya devam ederim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.